Merhabalar herkese, ben Mehmet Çoban. Coin Gazetesi YouTube kanalı için hazırladığımız video serimizin bu bölümünde yine her zaman olduğu gibi öncelikle piyasanın nabzını beraber tutacağız. Son 2-3 gündür biliyorsunuz kripto para piyasasında bir düzeltme hareketi var. Acaba bu düzeltme hareketinin sonuna geldik mi? Öncelikle bu konuya bakacağız. Sonrasında ise her zaman olduğu gibi önemli bir projenin tanıtımını bu videoda bulacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Ancak videoya başlamadan önce kısa hatırlatmamızı yapalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala hala abone değilseniz abone olursanız Coin Gazetesi'nin YouTube kanalına destek vermiş olursunuz. İlk önce her zaman olduğu gibi Bitcoin dolar paritesinin günlük bazdaki grafiğiyle başlayalım. Şimdi biz önceki analizlerimizde sürekli olarak bu noktaya yaklaşılması durumunda Bitcoin'de olası kar realizasyona karşı dikkatli olunması gerektiğini belirtmiştik hatırlarsanız. Ve trend gücü endeksini kullanıyorduk analizlerimizde indikatör bazında. Trend gücü endeksinin de yaklaşık olarak 17 Temmuz'dan beri yönünü aşağı çevirdiğini, bu sebeple Bitcoin tarafında olası bir kar realizasyonu gelme ihtimali yüksek olduğunu belirtmiştik. Beklentilerimiz doğrultusunda bir hareket var şu anda Bitcoin dolar paritesinde ve şu anda Bitcoin dolar paritesinde çizdiğimiz trendin destek noktasından milimetrik olarak bir tepki var. O zaman biz şunu söyleyebiliriz. Bu trend çizgisini biz doğru çizmişiz ve bu trend çizgisi şu anda işlerliğini koruyor. O zaman şimdi şu anda kripto para piyasasının liderinde takip etmemiz gereken nokta, öncelikli nokta bu trend çizgisinin destek noktası. 112.500 dolar seviyesine denk geliyor bugünkü fiyatlar itibariyle. Biliyorsunuz bu trend çizgisindeki destek noktası her gün sonunda tekrar bir üst seviyeye revize oluyor. Bitcoin'in bu trend çizgisinin üzerinde kalıp kalmaması önemli. Çünkü eğer kalırsa büyük ihtimalle biz Bitcoin'de artık tekrar hareketlerin 130 bin dolarlı seviyelerin üzerine doğru devam etme olasılığı üzerine duracağız. Çünkü burada döngüsel bir hareket var Bitcoin dolar paritesinde bu trend çizgisi üzerinde destek noktası test edildikten sonra dikkat ederseniz Bitcoin dolar paritesinde yukarı yönlü hareketler gerçekleşiyor. Bu sebeple şu anda ağırlık olarak bizim takip ettiğimiz nokta 112.500 dolar seviyesi. Diyelim ki altına geldi. Altına gelmesi hemen bu trendin kırıldığı anlamına gelmiyor. O zaman bizim bir destek bölgesi bulmamız lazım. 108.198 112.000 dolar bandı. İşte bu bandın da altına gelirse Bitcoin dolar paritesi, o zaman biz bu trendin kırıldığını teyidini alacağız. O senaryoda ise Bitcoin'in 100.000 dolar seviyesinin altına gelinmeme ihtimali var. Bu da 99.218 dolar seviyesi yapıyor ki burası 200 günlük hareketli ortalama Bitcoin dolar paritesinde. O zaman biz şöyle özetleyelim durumu. 112.500 dolar seviyesinden şu anda çok cılız bir tepki var. Bu tepkinin biraz daha netleşmesi, sertleşmesi lazım. Eğer bu cılız tepki devam ederse Bitcoin'de bu trend çizgisinin altına geri çekilmeler, İlk aşamada hatta biraz daha netleştirelim bunu. Altta geri çekilmelerde biraz daha bandı genişlettiğimiz zaman 107.000 dolar seviyesinin bir miktar üzerinde 107.000 108.000 dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme biz tolere edebiliriz. Ancak bunun altına geri çekilmeler bu beyazla gösterdiğimiz trend çizgisinin aşağı kırılması senaryosunun hayata geçmesine neden olacak. Bu da Bitcoin'de kısa vadeli agresif trendinin kırıldığını, yükseliş trendinin kırıldığını Bir miktar aşağı yönlü risklerin arttığını gösterecek. Bizim biliyorsunuz analizlerimizde sık sık dile getiriyorum ben. 200 günlük hareketli ortalama seviyesinin üzeri bana göre güvenli, altı ise riskli bölgedir. O yüzden şu anda Bitcoin bana göre hala güvenli bölgede. Riskli bölge nasıl olur? 99.217 dolar seviyesinin altına gelmesiyle olur Bitcoin dolar paritesi. Burası dediğim gibi Bitcoin dolar paritesinde 200 günlük hareketli ortalamanın geçtiği nokta. Bu noktanın altına gelmediği sürece Bitcoin'de şu anda bana göre hala yukarı yönlü potansiyel var. Eğer olumlu senaryoda Bitcoin buradan gerçekten hacimli bir tepki alırsa takip edilmesi gereken nokta önceki analizlerimde sık sık dile getirdiğim gibi 121 bin dolar seviyesi. 121 bin dolar seviyesinin üzerinde eğer Bitcoin kalmayı başarırsa, yani üzerinde ciddi anlamda bir hareket yaparsa 130 bin dolar seviyelerin üzerine doğru bir ivmelenme olabilir. Şu anda üst tarafta önemli direncimiz, en önemli direncimiz 132.900, kabaca 133 bin dolar seviyesi yapıyor. 133 bin dolar seviyesi ise Bitcoin'in 2023'ün Ocak ayında başlattığı bu yükseliş trendinin direnç noktası. Burası son derece kritik. Zaten bizim olası kar realizasyonlu senaryomuzda bu trend çizgisine yaklaşılması oldukça etkiliydi. Çünkü 2023'te test edildikten sonra ciddi bir düzeltme geldi. 2024'te test edildi, ciddi bir düzeltme geldi ve 2024 sonu 2025 yaşında test edildi ve ciddi bir düzeltme geldi. O yüzden Bitcoin dolar cephesinde şu anda bu trend çizgisi oldukça kritik, oldukça önemli. Eğer üzerinde fiyatlanmalar görürsek Bitcoin dolar paritesi, yani bugünkü itibariyle 132 bin, 133 bin dolar seviyesine denk geliyor. 133 bin dolar seviyesine denk gelen bu trend çizgisinin üzerinde fiyatlanmalar görürsek Bitcoin'de, o zaman bu trend çizgisi direnç seviyesi, direnç trendi olmaktan çıkacak, destek trendi haline gelecek ki o zaman Bitcoin'de bizim hedef noktalarımızı biraz daha üst seviyelere taşımamızı sağlayacak. Özetle diyebiliriz ki şu anda Bitcoin dolar paritesi kritik seanslar yaşanıyor. Bu hafta sonunda özellikle 112 bin dolar seviyesinin altına gelmemesi lazım. Geldiği takdirde 107 bin, 108 bin dolar bandına doğru bir geri çekilme normal karşılanabilir. Ancak 107 bin dolar seviyesinin altındaki geri çekilmelerde artık temkinli olmakta fayda var. Çünkü 100 bin dolar seviyesinin altını test edilme riski var. Eğer bu noktadan kuvvetli bir tepki gelirse Bitcoin'de 130 bin dolar seviyesi tekrar hedeflenebilir. Trend gücü endeksine baktığımız zaman düşüş trendinin etkisinin 28 Temmuz'dan beri devam ettiğini görüyoruz. Bu sebeple bir miktar temkinli olmakta fayda var. 112 bin dolar seviyesi kritik. Trend gücü endeksi de bize bir miktar bunu gösteriyor. CCI indikatörü aslında oldukça aşırı satım bölgelerinde, özellikle eksi 90 seviyesinin altında bulunması bundan yukarı doğru bir kırılım gelebileceğini gösteriyor. Ayrıca trend gücü endeksi de şu anda dip seviyesi olan eksi 0.95 seviyesine yakın seviyelerde, şu anda 0.65 seviyelerinde. O yüzden evet, bir miktar satış olabilir, şu anda geri çekilme olabilir. Ancak benim şu anda teknik analiz anlamında 108 bin dolar seviyesinin, 107-108 bin dolar seviyesinin altına Bitcoin dolar paritesi çok gelmeyecekmiş gibi gözüküyor. Bu noktalardan tepki gelme ihtimali var. Tepki gelmezse büyük ihtimalle biz 107-108 bin dolar seviyesinden Bitcoin'de tepki alabiliriz yukarı yönlü. Gelelim altcoin'in lideri Ethereum dolar paritesine. Ben bunu sık sık dile getiriyorum bu her analizi açtığım zaman. Eğer elinizde altcoin portföyü varsa aslında açmanız gereken ilk grafik Ethereum dolar paritesi. Zaman zaman tartışma konusu olsa da bana göre hala Ethereum Altcoin'lerin lideri konumunda. Bu sebeple altcoin'lerdeki fiyat hareketlerini, elinizdeki altcoin portföyünün ne yöne gittiğini incelemek, test etmek, incelemek ve analiz etmek amacıyla Ethereum dolar paritesine ayrı bir sayfa açmanız gerekiyor. Şu anda Ethereum'da aslında hareketler beklentilerimiz doğrultusunda devam ediyor. 4000-4100 dolar bandını son dönemdeki analizlerimizde sıklıkla dile getirmiştik. Burası Ethereum'un test edildikten sonra ciddi anlamda düzeltmeye başladığı nokta. Ve şu anda Ethereum dolar paritesi yakın dönemde 3950 dolar seviyelerine kadar yükseldi. Daha önce bu seviyelere yaklaştığı zaman da Ethereum dolar paritesinde ciddi anlamda satışların geldiğini görmüştük. Şu anda satışlar geliyor ancak o zamanki, yani şu tarihteki durumla şimdiki durum arasında, konjonktür durum arasında bir miktar daha farklar var ve pozitif yönde farklar var. Biz analizimizi hatırlarsanız 3499-3500 dolar seviyesinde bir destek noktası olduğunu belirtmiştik. Ethereum nitekim 3450 dolar seviyelerine kadar geriledi. Şimdi bu noktada bir destek noktasında tutunma çabası içerisinde. Eğer bunda başarılı olamazsa bir sonraki desteğimiz 3296 dolar seviyesinde, yani bu trend çizgisi yatay direnç destek noktası. Bu noktaya kadar gerileme riski var. Ancak Ethereum'da buraya kadar geri çekilmeler kesinlikle normal karşılanabilir. Çünkü Ethereum dolar paritesinde 22 Haziran 2025'te başlayan bu sarıyla gösterdiğimiz bir trend çizgisi var. Bu bir agresif yükseliş trend çizgisi. Ve Ethereum'da fiyatlar bu trend çizgisinin üzerinde kaldığı sürece inişli çıkışlı fiyat seyri de olsa bir seyir de görsek Ethereum dolar paritesinde ana trendin kısa vadeli ana trendin yukarı olduğunu hala söyleyebiliriz. Bugünkü fiyatlar itibariyle de bu ana trendin, bu ana yükseliş trendinin destek noktası yaklaşık olarak 3115 dolar seviyesine denk geliyor. Evet, şu anda 3115 dolar seviyesinin geri gelmesi için %10 düşmesi lazım Ethereum'un, iyi bir rakam. Ancak şu andaki görülen o. Yani biraz orta ve uzun vadeli düşünüyorsanız Ethereum tarafında bu trend çizgisini takip etmenizde fayda var. Dediğim gibi şu anda 3500 dolar seviyesinde yaklaşık olarak ilk desteğimiz var. Bunun üzerine durursa Ethereum tekrar 4000-4100 dolar bandına doğru bir ivmelenmeyi beraberinde görebiliriz kademeli olarak da olsa. Ancak bu 3500 dolar seviyesinin altına gelinmesi durumunda ise Ethereum'da 3300 dolar seviyelerine kadar ilk aşamada bir geri çekilme riski oldukça yüksek. Bu seviyenin altında ise 3115 dolar seviyesi Ethereum dolar paritesinde trend desteği olması açısından oldukça kritik. Bu desteğin de altına gelinmesi durumunda eğer negatif bir senaryoda eğer Ethereum 3115 dolar seviyesinde destek noktası 3115 dolar seviyesinde bulunan bu trendin de altına gelirse o zaman 3200-2825 dolar seviyesindeki bizim için artık mihenk taşı konumundaki desteğe kadar geri çekilme riski var. Bu desteğe kadar geri çekilmelerde bir miktar artık temkinli olmalı. Çünkü bunun da bu seviyenin de altına gelmesi durumunda Ethereum'da şu anda yakalanmış olan pozitif havanın dağılma ihtimali çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Benim kişisel olarak takip ettiğim nokta 2825 dolar seviyesi Ethereum'da bu destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece 4000-4100 dolar bandının aşılması üzerine senaryolar kurabiliriz. 4000-4100 dolar bandının aşılması durumunda da ise Ethereum'da artık yeni AT'lerin yönü açılacakmış gibi gözüküyor. Şu anda kısa vadeli olarak baktığımızda indikatörlerin şu anda negatif sinyal ürettiğini görüyoruz. O yüzden 3300 dolar seviyesindeki desteğe kadar bir geri çekilme riski var. WTLB indikatöründe hala negatif bir seyir var. Bu önemli.
Onun dışında CCI indikatöründe artı 90 seviyesinin altında artık böyle kesişimler görüyoruz. Bu da negatif bir sinyal. Onun dışında MACD indikatöründe zaten 20 Temmuz'dan beri negatif bir sinyal üretmişti. Ancak şu anda sinyalin güçlerinin artık dip noktalarına yakın seviyelerde olması Ethereum dolar paritesinde en azından bu trend çizgisinin üzerinde kalma ihtimali yüksek olduğunu gösteriyor. Evet, şu anda bir düzeltme hareketi var. Ancak bu düzeltme hareketinin daha böyle derin seviyelere ulaşma ihtimali biraz düşükmüş gibi geliyor bana Ethereum dolar paritesi cephesinde. Analiz kısmının son grafiği Bitcoin dominansı olsun. Bitcoin dominansı biliyorsunuz altcoin'ler için oldukça önemli ve Bitcoin dominansındaki şundaki ana trendin yukarı olduğunu önümüzdeki grafikten görebiliyoruz. Zaman zaman hatırlatıyorum ama bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Şimdi altcoin'lerde eğer biz bir yukarı hareket bekliyorsak Bitcoin dominansında ana trendden aşağı olması lazım. Ancak şu anda kısa vadeli evet aşağı yönlü hareketler oluyor dominans tarafında, Bitcoin dominansı tarafında. Ancak şu anda ana kanalın yükseliş kanalı olduğunu unutmamakta fayda var. O yüzden altcoin'lerdeki hareketler Bitcoin dominansı yönünü tamamen aşağı çevirmediği sürece kısa vadeli yükseliş hareketleri tepki hareketi niteliğinden öteye gitmeyecek gibi gözüküyor. Ve bu geldiğimiz rakamlar itibariyle Bitcoin dominansının bu yükseliş kanalının destek noktasının %59.17 seviyesinde denk geldiğini görüyoruz. O zaman biz yorumumuzu şöyle yapalım. %59 seviyesinin altına inmediği sürece Bitcoin dominansı ana trendin yukarı olduğunu, bu da altcoin'lerdeki hareketlerin kısıtlı kalmasına neden olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda kısa vadeli baktığımız zaman içerisinde kanal içerisinde başka bir trend çizgisi var. Bu da sarı ile gösterdiğimiz trend çizgisi ve bu sarı ile gösterdiğimiz trend çizgisi geri çekilmelerde dominans tarafında ciddi bir destek noktası olarak çalışıyor. Yakın dönemde 21 Temmuz'da ve 28 Temmuz'da bu trendin destek noktası milimetrik olarak test edildi ve şu anda yön yukarı. Şu anda takip ettiğimiz nokta 63.14 seviyesi. Çünkü bu seviyeye geldiği zaman Bitcoin dominansında da geri yönlü bir, yani aşağı yönlü bir tepki verme olasılığı var. Eğer 63.14 seviyesinin üzerine çıkarsa bu altcoin'ler için kötü bir haber. Çünkü o zaman kanalın üst bandına doğru bir ivmelenme olabilir. Bu da 67.29 seviyesi yapıyor şu andaki fiyatlar itibariyle. Geri çekilmelerde ise dominans tarafında şu anda en kritik nokta %60.82 seviyesi. Eğer 60.82 seviyesinin altında biz rakamlar görürsek dominansın alt bandını test edilme ihtimali var. Bu da 59 seviyesi yapıyor. O yüzden dominans tarafında şu anda görünüm pek iyi değil altcoin'ler için. Buradan tepki verilmesi kötü. Yukarı hareketlerde 63.14 seviyesini geçip geçmeyeceği Bitcoin dominansının bundan sonraki yönünü belirleyecek en temel etmen teknik analiz anlamında. Analiz kısmına kısa bir özet geçersek, evet şu anda Bitcoin ve Ethereum'da düzeltmeler hakim, ancak bu düzeltmelerin bir miktar daha gitme ihtimali var geriye doğru. Ancak ondan sonra teknik analizin bize gösterdiği sırf teknik analizi baz alırsak ufak da olsa tepki gelme ihtimalleri var. Ancak bu tepkilerin gerçekten kalıcı bir yükselişe dönüşmesi için bazı seviyelerin aşılması gerekiyor. Videoda bahsettiğimiz seviyelerin aşılması şart. Onun dışındaki bütün yükselişleri bir tepki hareketi niteliği şeklinde yorumlamakta fayda var diyelim ve videomuzun ikinci bölümüne geçelim.
Videomuzun ikinci bölümünde size tanıtacağım projenin adı MaxiDoge. Bugünkü videoda sizlerle yeni bir kripto para projesine daha yakından bakacağız. MaxiDoge. Ethereum ağı üzerinde geliştirilen bu proje kendini bir meme token olarak tanımlıyor. Ancak klasik anlamda gördüğümüz meme coinlerden biraz daha farklı bir yaklaşıma sahip. Projenin tanıtımına geçmeden önce küçük uyarımızı tekrarlayalım. Bu videoda konuşulan bütün konular tamamen bilgilendirme ve tanıtım amaçlı olarak hazırlanmıştır. O yüzden hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemek. Gelelim projenin genel tanıtımına. MaxiDoge temel olarak Ethereum ağı üzerinde çalışan bir ERC20 tabanlı token. Projenin yerel token'ı olan Maxi 2025 yılının Temmuz ayı sonunda ön satışa sunuldu. Proje kripto dünyasında özellikle sosyal medya, mizah ve gym culture ile iç içe olan yeni nesil kullanıcıları hedefliyor. Kendini bir yaşam tarzı token'ı olarak tanımlayan MaxiDoge sadece bir teknik araç olmayı değil, aynı zamanda bir topluluk kimliği oluşturmayı da amaçlıyor. Gelelim Maxi Token'ın özelliklerine. Token adı Maxi, Ağ Ethereum, token standardı ERC20, hard cap yani toplam hedeflenen yatırım 15.760.176 dolar. Birinci aşama satış fiyatı 0,00025 dolar. Ön satış başlangıç tarihi 29 Temmuz 2025. Token satışı kademeli olarak ilerleyecek. Ön satış sürecinden sonra hem merkeziyetsiz hem de merkezi borsalarda listelenmesi planlanıyor. Projenin teması da oldukça dikkat çekici. Projenin en dikkat çekici yönlerinden biri oluşturulan kurgusal karakter MaxiDoge. MaxiDoge disiplinli, yüksek kaldıraçla işlem yapan, uyumayan, sürekli spor yapan bir karakter olarak tanıtılıyor. Bu karakter aracılığıyla proje sosyal medya kamplarından dikkat çekmeyi, viral içerikler üretmeyi ve topluluk katılımını arttırmayı hedefliyor. Maxi Doge'un hikayesi ise şöyle özetleniyor. Dogecoin'in kuzeni olan bu karakter hep gölgede kaldığını düşündüğü için kendini geliştirmeye karar veriyor. Spor yapıyor, işlem açıyor ve bir topluluk etrafında kendi markasını oluşturuyor. Bu anlatım projenin temel stratejisi olan meme kültürü, topluluk etkileşimi odaklı yaklaşımı pekiştiriyor. Projedeki yol haritası 4 farklı bölümden oluşuyor. Yine site üzerinden bu yol haritasını rakamların üzerine tuşlayarak net bir şekilde görebiliyorsunuz. Gelelim projenin duruşuna ve hedef kitlesine. MaxiDoge projesi klasik anlamda bir teknoloji altyapısı sunmuyor. Yani bir blockchain geliştirme, DeFi entegrasyonu ya da NFT altyapısı gibi teknik iddiaları şu an için yok. Bunun yerine proje daha çok bir topluluk coin'i olarak tasarlanmış. Burada amaç belirli bir sosyal kitleye hitap eden mizahı, estetiği ve kripto kültürünü bir araya getiren bir altyapı oluşturmak. Bu yönüyle daha önce başarılı olmuş Doge, Shiba ve Pepe gibi meme coin projeleriyle benzerlik gösteriyor. Ancak her projenin dinamikleri farklı olduğundan Maxidoge'un kendine özgü topluluğunu oluşturup oluşturmayacağını zaman gösterecek. Bu projeyle ilgili bilgi edinebileceğiniz ve kendi araştırmanızı yapabileceğiniz linkleri videonun açıklama bölümüne bırakıyorum. Videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basıp ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız Coin Gazetesi'nin YouTube kanalına destek vermiş olursunuz. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.